Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
Rekor!
Aa! Ha?
Bu kadar da olamaz. Kaç tane ağaç kaldırdığını gördünüz mü?
Evet. Peki şu dozere ne demeli? Baksanıza toprağı nasıl da kazıyor.
Evet. Şu kamyonun ağaçları nasıl taşıdığına bir baksana. Bu harika bir video. Bitince yine izlemek istiyorum.
Bu videoyu izleyince canım bir yerleri kazmak istedi. Oyuncak da olsak iş makinasıyız değil mi?
Haklısın Gumur. Evi toparlamaktan daha fazlasını yapabiliriz.
Evet ama ne yapacağız ki? Odada kazı yapamayız ya.
O zaman biz de dışarıda çalışalım.
Nasıl yani?
Pencere açık. Seni bahçeye çıkarabilirim.
Sahi mi?
Tabii ki. Orada dilediğin kadar kazı yaparsın. Ben de çıkan toprağı taşırım. Homur da...
Hey! Hey Homur!
Hı?
Uyan! Bahçeye kazı yapmaya çıkıyoruz. Sen de gelmek ister misin?
Hı? Ben gelmesem daha iyi olur. Ufaklığa göz kulak olayım.
Nasıl istersen. Biz çıkıyoruz. Biraz kazı yapayım da kendime geleyim.
Tamamdır. Size iyi çalışmalar. Gittiler ufaklık. İyisi mi biz dün kaldığımız yerden devam edelim. Ee, sana bir sır vermek istiyorum. Aslında ben de slime videolarını izlemeye bayılıyorum. <laughs> Aramızda kalsın, tamam mı? Hadi hemen en uzunundan bir video açalım.
Evet arkadaşlar, bugün gelen yoğun istek üzerine ev turu yapıyoruz.
Ev turu mu? Bu harika.
Bakın burası benim atölyem. Birbirinden güzel o slime'ları işte tam burada yapıyorum. Bu da benim ödül duvarım. Bu ödül gelecek vadeden on kiloluk slime ödülü.
Hmm.
Bu ödülümü de elli kilo slime yaptığımda almıştım. Daha sonra kendi rekorumu kırarak yüz kiloluk slime ödülünü aldım.
Ve bu da iki yüz elli kiloluk slime ödülüm.
Vay canına! Adam rekor üstüne rekor kırmış.
Ama durmak yok. Sıradaki hedefim tam beş yüz kiloluk slime yapmak. Alacağım kupanın yerini hazırladım bile.
Vay be! Demek beş yüz kilo slime. Gerçi istesem ben de yaparım. Niye gülüyorsun? Nasıl slime yapılacağını öğrendik ya. İstersen hemen başlayalım. Geçen seferden daha fazla malzeme kullanırsak belki slime rekorunu kırabiliriz.
Çok hızlısın Gumur. Resmen kazı yapmaya hasret kalmışsın.
Evet Patakop, bütün gün çukur kazacağım. Sonra kapatıp yeniden kazacağım.
Kapatmak yerine kazdığın çukuru değerlendirsek ya.
Değerlendirmek mi? Nasıl yani?
Belki çukuru kayak parkı yapabiliriz.
Hmm, fena fikir değil. Bunu bir düşünelim.
Demek beş yüz kilo ha? O rekoru kıralım da gör. Daha fazla malzeme bulmalıyız Ingaa. Buradan çıksa çıksa beş kilo slime çıkar. Bu slime'ın çoğalması, daha fazla kabarması gerekiyor. Ne oldu? Aklına bir şey mi geldi? Doğru ya. Slime'ın kabarması gerekiyor. Onu neyle kabartacağımızı çok iyi biliyorum. Kabartma tozu. İşte ihtiyacımız olan şey. Slime'a kabartma tozunu kattık mı? Rekoru kırabiliriz. Hazır mısın Ingaa? Gördün mü Ingaa? İşe yaradı. Ama taşıyor. Bize bol bol kova lazım. Hemen Çap Çap'tan isteyelim. Ama doğru ya. Çap Çap'ın şifresini bilmiyoruz. Gumur da niye şifreyi benden saklıyorsa? Çap Çap'ı ben de kullanabilsem fena mı olur? Ah Gumur. Vay be. Demek şifreyi biliyordun. E bana da söylesene. Hadi acele edelim. Slime'lar ortalığa dökülmeye başladı. Hemen kovaları dolduralım.
Ee, kayak parkı yerine çukuru suyla doldurup havuz mu yapsak? Bu çok eğlenceli olabilir.
İyi fikir. Ama benim aklımda başka bir fikir daha var.
Neymiş o?
La la la. Ya da boş ver. En iyisi bu fikirleri diğerleriyle de konuşalım. Belki daha iyi bir fikirleri olabilir.
Ben hala havuzdan yanayım. Bence diğerleri de bu fikre bayılacak.
Odada yer kalmadı. Diğerleri gelmeden bu slime'lardan kurtulmalıyız. Üstelik kovamız da kalmadı. Hemen çap çaptan yeni kovalar üretmesini iste. Hadi acele et. Gumur ve patakop gelmeden önce bu karmaşıklığı düzeltmeliyiz. Yoksa slime'ı bir daha rüyamızda görürüz. Aferin Ingaa. Doldurmaya devam edelim.
Bu da ne? Homur, burada neler oluyor hemen anlat.
Ee, biz slime rekoru kırmak istiyorduk. Bu yüzden slime'a birazcık kabartma tozu kattık.
Sen ve şu dahiyane fikirlerin.
Peki şimdi bu pisliği nasıl temizleyeceğiz?
Ee, çap çaptan kara delik yapmasını isteyebiliriz. Böylece bütün slime'ları kara delikten sonsuzluğa yollamış oluruz.
Yok artık. <laughs>
O kara delikten asıl seni yollamamız lazım.
Sinirlenme Gumur. Benim harika bir fikrim var. Bu slime'ları kazdığın çukura doldurabiliriz.
Ama, ama havuz yapacaktık.
Üzgünüm dostum. Ömer birazdan evde olur. Bu işe hemen başlamalıyız.
Sonunda işimiz bitti.
Ama sizin işiniz bitmedi Homur. Ceza olarak ortalığı temizlemek zorundasınız. Sizin sivri zekanız yüzünden havuz hayallerim suya düştü.
Ne güzel işte. Sen suya giremesen de en azından hayallerin suya girmiş olur.
Hmm. Homur!
<laughs>